Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Clearly these guys are not
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla, ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözüm. Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Clearly these guys are not
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözüm.